Tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz. Bu hafta 7 gün 7 faaliyette neler mi yaptık? Kentimizin hafızasına sahip çıkıyoruz dedik ve 100 yılın üzerinde tarihi bir değeri olan Vatan Kahvesi'ni yenilenen yüzüyle tekrardan hizmete açtık. Yarım kalan projeleri tamamlıyoruz. Doğu Garajı'ndaki nekropol alanının müzeleştirilmesiyle ilgili Başkan Muhittin Böcek ile Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı arasında işbirliği protokolü imzalandı. Yerelden kalkınıyoruz ve çiftçimize sağladığımız yıllık desteği 45 milyon TL'ye çıkardık. Asfalt seferberliğimize Akseki'den devam ediyoruz. 3 kilometrelik grup yolunda asfaltlama çalışması gerçekleştirdik. Tarihi sorun tarih oluyor. Finike ilçemizde 30 kilometrelik kanalizasyon hattı imalatı gerçekleştiriyoruz.
Kızılada atıklar enerjiye dönüşüyor dedik ve tesisimizde atık ısıdan enerji üretimi sağlayarak bir ilki gerçekleştiriyoruz.
İklim değişikliği ile mücadele ediyoruz. Ormana yakın bölgede yaşayan vatandaşlarımız ile istişare ve farkındalık eğitim programı düzenledik.